yüz altmış beş milyon yıl boyunca üzerinde bulunduğumuz bu mavi noktanın sahipleri uzun Brachiosaurus'lar, on beş metreden uzun Mosasaurus'lar ya da en ünlüleri, süperstarları olan Tyrannosaurus Rex'lerdi. Dinozorlar insanlık tarihinin yanına yaklaşamayacağı bir süre boyunca Mezozoik dönem olarak bildiğimiz dönemde ılıman bir iklimde hüküm sürdüler. Ancak altmış altı milyon yıl kadar önce bir şey oldu ve bir anlamda hükümdarlıkları büyük bir darbe aldı. Her ne olduysa dünyanın iklimi bozulmaya, çok soğuk, çok karanlık bir yere dönüşmeye başladı. Önce bitkiler yok olmaya başladı. Büyük bir yiyecek sıkıntısı baş gösterdi. Haliyle önce hem omnivorlar, yani hem otçul hem de etçil olan hayvanlarla birlikte herbivorlar, yani otçul hayvanların yavaş yavaş sonu gelmeye başladı. Ardından bu nüfusa bağlı olan karnivorlar, yani etçiller avlayacak bir hayvan bulamamaya ve onlar da yok olmaya başladılar. Sonunda dinozor nüfusunun büyük bir çoğunluğu da dahil olmak üzere dünya üzerinde bulunan tüm canlıların dörtte üçü gibi inanılmaz bir yok oluş yaşandı. Büyük bir sessizlik. İşte buna, yani iklimdeki bu dramatik ve ani değişime neyin neden olduğu kesin olarak bilinmese de iki tane teori öne çıkıyor. Biri dev bir asteroid çarpması, diğeri ise bir süper volkan patlaması. Peki bu teoriler nereden çıkıyor? Gelin bakalım. Bir asteroid ya da süper volkanın bu yok oluşa neden olabileceğine dair en önemli kanıt ise doğada nadir bulunan bir metal olan iridyum. Normal şartlarda yüzey tabakasında bulunması çok zor olan bu metale ancak dünyanın sıvı katmanında veya asteroidlerde rastlayabilirsiniz. Örneğin dünyamızın okyanusları ve kıtalarının altında Kretase Paleojen katmanı olarak bilinen ve Mezozoik çağın son dönemi olan Kretase döneminin sonunu işaret eden ince bir tabaka bulunur. Radyometrik tarihleme ile de bu tabakanın oluşumunun da altmış altı milyon yıl kadar öncesine uzandığı görülmüştür. Yani dinozorların neslinin tükendiği dönemle paralel bir oluşumdan bahsediyoruz. bin dokuz yüz seksenlerde keşfedilen bu tabakayı inceleyen bilim insanları işte bu dönemde dünyaya dev bir asteroidin çarptığı çıkarımını yapıyorlar. on milyar atom bombası gücüne sahip bu çarpışma sonrasında tüm gezegene bir toz bulutu, daha doğrusu asteroidde bol bol bulunan bir iridyum toz bulutu yayılmıştı. Bu toz bulutu da çok uzun bir süre boyunca güneş ışığını engelleyecekti. Elbette böyle büyük bir asteroidin de bir yerlerde bir iz bırakması gerekiyordu. Bunun kanıtı da bin dokuz yüz yetmişlerde bir grup jeofizikçi tarafından bulunmuştu. Meksika'da yüz elli kilometre genişliğinde ve neredeyse yirmi kilometre derinliğinde bulunduğu bölgenin adı verilen Chicxulub krateri. Bu çarpma sonucunda elbette o bölgedeki kaya oluşumlarında bulunan karbondioksit ve sülfür de atmosfere yayılmış ve iklimdeki ani değişime katkıda bulunmuş olabilir.
Bu kratere neden olan asteroidle ilgili kraterde başka kanıtlar da bulundu bu arada. Çok büyük bir basınç sonucu oluşabilecek kuvarzlar, büyük çaplı orman yangınlarını işaret eden yangın kalıntıları ve büyük bir asteroid çarpması sonucunda oluşması beklenen doğal camdan oluşan tektitler. Tüm bunlar da bu kraterin etrafında keşfedilmişti. Yani dinozorların sonunu bir asteroidin getirmiş olabileceğine dair güçlü kanıtlar mevcut. Fakat her zaman olduğu gibi tam olarak ikna olmayan ve başka alternatifleri de hesaba katan bilim insanları da mevcut. Burada da diğer bir teori, süper volkan patlaması teorisi öne çıkıyor. Asteroid çarpmasını iridyum tabakası ile açıklayan uzmanlara bu tabakanın ve garip kaya örneklerinin bir volkan patlaması sonucunda da oluşabileceğini iddia ediyorlar. Çünkü bildiğimiz kadarıyla dinozorların hüküm sürdüğü dönemin son kırk milyon yılında çok nadir görülen bir volkanik hareketlilik söz konusuydu. Bugünkü Hindistan'ın batısında özellikle dev süper volkanlar milyonlarca yıl boyunca aktifti ve atmosferi toz ve kül ile dolduracaktı. Bu kadar uzun süren volkanik hareketlilik sonunda da haliyle güneş ışığını engelleyecek kadar kalıntı birikmesine neden olmuş olabilir. Kimine göre ise volkanlar ne olursa olsun bu kadar radikal bir iklim değişikliğine yol açamaz. İşte üçüncü bir gruba göre ise her ikisi de doğru olmalı. Yani hem sayısız süper volkan patlaması hem de bir asteroid çarpması sonucunda dinozorlar yok olmuş olabilir. Asteroid çarpması ile volkan hareketliliği tavan yapmış olabilir. Ya da milyonlarca yıl süren hareketlilik sonucunda zaten yok olmaya yüz tutmuş dinozorlara son darbeyi bu asteroid vurmuş olabilir. Yani görünüşe göre zavallı dinozorların zaten pek şansı yokmuş. Tabi bu nereden bakarsanız bakın bizim için de iyi bir gelişmeydi. Bugün evinde bir dinozor beslemek isteyen olur muydu bilmiyorum ancak sokakta başıboş dolaşan T-Rex'ler ciddi bir sorun olabilirdi. Ancak dinozorlar yok olmasaydı ne olurdu konulu bir videomuz da kanalda mevcut. Bitirmeden bu tip içerikleri kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.